Herkese selam piyeler. Bugün sizlerle birlikte, bu arada sesim çok sakin çünkü hastaydım. Yani yoksa sakin olamam ben, biliyorsunuz beni. Serum falan takıldı bana, neyse konuya geçelim. Bugün bir öğlen biz çekiyoruz. Yani bir öğlen çocuklarla ne yapıyoruz o gibi. Bu arada ben karakterimi değiştirdim. Nedeni ise bana çok copycat dendi saçım hakkında. Queen'le aynısını dediler. Bir de ben o saçı Queen'i tanımadan önce yapmıştım. Queen'i de çok seviyorum zaten. Videolarını çok seviyorum yani. Eski karakterimi çıkartacağım. Tamam, burada. Özledim eski. Bu arada ben saçım böyle. Ama bir şey diyeceğim. Saçımı kahverengiye boyatabilirim en büyük ihtimal. Bir de eski karakterime dönmeyi çok istiyorum. Ona da dönmek istiyorum. Dönebilirim bir ara. Seveyim eski karakterimi. Görüşürüz. Çocuklara ve kanala iyi bak. Yani şimdi maksat şöyle. Hala aynı karakter gibi düşünün. Hala benim. Yani estetik falan yaptırdığı gibi düşünün. Hala annelerini biliyorlar falan yani. Anneleri, öz anneleri falan yani gibi düşünün. Evet, şimdi bir de bana soracaksınız. Diyeceksiniz ki Pie Watermelon Wave döndüremem. Watermelon Wave Club ikinci vlog gelmedi diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki Pie'ler şu an video galerimde duruyor. Yarın veya başka bir gün atacağım. Allah, ne oluyor be? Heh. Evet, şimdi iyi. Öğlen olduğu için yani bir öğlen demeyelim de öğlen yani. Çocuklarıma yani öğlen vakitimiz nasıl geçiyor? Bu arada ben size bir şey demek istiyorum eğer siz de kabul ederseniz. Şimdi bu tek çocuk olacak. Bu bebeğe dönüşecek. Yani elde küçük bebekler hani var ya, hastanede böyle küçük bebekler yeni doğmuş, ona dönüşecek bu. Ve bu büyüyecek, öyle bir şeyler olacak. Bu da kardeş istemeyecek. Bu küçük olacak yani, o maksatta demek istiyorum. Eğer kabul ederseniz öyle bir şey yapmak istiyorum kendi hikayeme. Cidden şu anda beni ilk defa sakin görüyor olabilirsiniz. Olabilirsiniz. Zeytin kahramanım, polis kahramanım. Beni kurtardın sen. Hı. Durmak istiyorum.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Nerede geçemiyor? Otur anneciğim. Zeytin burada oturuyor. Çok yoruldu. Çünkü biraz dışarıya gezmeye gittik. Şimdi çocuklarımın üzerine değiştirmeye gidiyorum dediğim gibi. Bu arada ay evim nedense böyle çok güzel hissediyorum şu anda. Ama eski haline dönebilirim. Yeniden söylüyorum. Çünkü ya da burasını değiştirebilirim. Çünkü çok abartılı oldu burası. Yani yer yok hani o kadar abartılı. Şimdi ben kendi üstümü değiştireyim ya da sonra çocuklarımınkini değiştiririm. Bence bize uyar. Şöyle. Evet, çocuklarım orada oturuyor. Umarım makyaj malzemelerimi ellemiyorlardır. Sadece oturacağız anne dediler. Ama ben rahat bir şeyler giyeceğim. Şimdi sizlerle ne giyeceğime karar vereceğim. Bu rahat ama daha güzel şeyler vardır illaki. Bu da çok rahat ama bunu daha dün giydim. Neyse, ben bir şeylere karar verip geliyorum. Evet, buna karar verdim. Tokamı taksam mı? Yok, başka tokalarım da var yani. Bu arada bu Zeytin'in, ay çocuklarımın. Bunun burada ne işi var çocuklar? Hava çok sıcak bu arada arkadaşlar. O kadar sıcak ki yani yerde duramıyorum. Bu şapkayı takabilirim. Hani sıcak ya hava. Ama şu da güzel. Şuna bakayım. Kaptan mı olsam? Ha, tamam, bu çok yakıştı Zeytin. Zeytin'in yardımcısı. <laughs> Evet, geliyorum çocuklar. Anne gelme. Ay neden o? Bu haliniz ne sizin? Ay bir dakika ya, canlı olmaya çalışıyorum. Bu haliniz ne siz? <clears throat> Bu haliniz ne sizin çocuklar? <laughs> Kaç çocuk? Ay kardeş. Kaç. Tamam kardeş. Kaçtım kardeş. Çocuklar tamam kaçmayın da yani izinsiz dokunmayın lütfen. Ve cildinize çok zararlı. Bunu bilin yani. Ay. Piyeler şu anda beni soft sanabilirsiniz. Çünkü hastayım, halsizim. Normalde tabii ki de bu ruhum. Ultra mega toksik bu ruh. Tabii ki de biz de anne. Yani. Bu arada bir kişi sormuş. Şuradaki kutunun içindekini aşırı merak ediyorum demiş. Ben de merak ediyordum. 2 tane oje var. Ha, 3 tanemiş. Evet, şimdi biz çocuklarımın üzerini çıkartmak için, yani değiştirmek için yukarı gideceğiz. Sonra bakım falan yaparız çocuklarla. Öyle eğleniyoruz, takılıyoruz. Evet piyelerim, şimdi çocuklar orada oynarken. Anne bak, anne bak, iyi izle. Aferin. Anne bak bak, iyi izle, bir daha yıkayacağım. Abi sinek geldi var ya bu sıcakta. Ne şimdi bak. Uuu. Kızım düşersin havuza. Düşmem düşmem. Uy, uy. Banyo mu yaptıracaksın bizi? Evet. Yay!
Bak burada anne, bak bak. Kızım hadi gel, hadi hadi. Tövbe. Hadi hadi. Gidiyoruz. Evet, banyo yaptıracaklarım için mayolarını giydiler ve kıyafet seçecekler. Ne giyelim kardeş? Bilmem kardeş. Sence ay şunu ayayım ya, çok şey ya. Evet kardeş. Kardeş ben sıcak bir şeyler giyeceğim. Kızım üşüyor musun bu sıcakta? Yani derken. Yok ya, tamam tamam. Ben kardeş bunu giyeceğim ben. Tamam. Tamam anneciğim, onu şu kenara koyalım. Oy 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 oy. Buraya koyak. Gel sen anne. Anne bir şey mi dedin kızım? Biz jacuzzi'de banyo yapmak istiyoruz. Kızım size havuz aldım orada. Üf, peki tamam. Sonra başka bir zaman jacuzzi'de. Tamam. Ben de bunu istiyorum. Yok ya da. Ben de şunu isteyeceğim anne. Tamam kızım, ver onu bana. Gel sen de benimle. Evet. Şimdi bıcı bıcı vakti. Hadi bakalım. Girin bakalım oraya. Ay. Ne var be? Sus, fıçıratmasana bana. Ne fıçıratmadım. Ha ha aptal. Sen kime aptal dedin? Ay. Sen kime aptal dedin bakayım? Burada senden başka aptal olmadığına göre... Ay burada senden başka aptal olmadığına göre sana dedim. Kızlar kavga etmeyin lütfen. Bakın lütfen kavga etmeyin. O başlattı. Hayır sen başlattın. Kızlar. Suyu fışkırtarak sen başlattın. Sen dedim. Anne. Ama o başlattı. Kızlar beni çok üzüyorsunuz. Peki tamam, özür dileriz. Hadi bizi banyo yaptır. Tamam. Aferin. Sizin fırçanız hangisiydi çocuklar? Şuydu anne. Tamam. Evet. Şimdi size ilk başta şampuan alalım. Evet. Her gün her akşam böyle banyo yapmanız gerek çocuklar. Onu bırak çocuğum. Tamam. Şuraya bırak şimdi. Kalıyor orada, bekliyor bizi. İkisi iyice şöyle. Oh. Ovala ovala. Anne acıtıyorsun ya. Ay kızım özür dilerim. Vücudunuzu ovalamam lazım. Saçlarınızı böyle.
Sonra da bir şeyler yaparız çocuklar. <laughs> Ben de girdim. Yanlışlıkla. Tamam anniş. Oh mis gibi mis mis. Misler gibi oldu benim cacıklarım. Cacık değiliz anne biz. Kızım çocuklarım diyorum ama ben öyle ağzımda dolanmış cacıklarım anlıyorsunuz siz. Uf anne ya ne kadar saçma. Ah, ne? Anne ne yaptın? Evet çocuklar devam. İyicene köpük köpük. Tamam. Biraz şeye girmek ister misiniz duş yerine? Evet. Bu arada arkadaşlar ben şampuanlarım bitti. O yüzden sadece bebek şampuanları var. O yüzden <laughs> bebek şampuanlarıyla yıkanırsam öyle hiç şaşırmayın. Alışverişe gideceğim. Gelin bakalım çocuklar. Durulayacağız sizi. Geçebilirsiniz tabii. Heh. Aa, ben de girdim yanlışlıkla uyuyayım derken saçlarını. Şu duş meselesi bitince geliyorum. Evet gelin bakalım çocuklar, sizi giydireceğim. Bu benim de anne. Tamam verin, ben bunları kurutacağım. Bu da benim de kızlar şimdi bu kurusun şuraya, sonra kuruma makinesine, kurutma makinesine atarız. Şimdi gelin size şapka seçelim ya da takı falan seçelim yani. Anne oy oy oy. Anne emzik emebilir miyiz? Çocuklar tamam da çok az. Arkadaşlar ben çocukları emziğe alıştırmayı sevmiyorum. O yüzden hani bırakamazlar da falan. Yani günde bir ya da iki kere alıyorlar ağzına. Çocuklar alacaksınız ama çok kısa bir süre. Peki. Toka yere düştü. Teşekkürler yani. Ay bu bunun. Ha tamam. Onu ağzına almamışsın. Bu bunundu. Kendimkini alayım ben. Bizim şıngıraklarımız aşağıda şapşal. Benimki fareliydi. Benimki de civcivliydi. Çocuklar bunları böyle yere mi atarsınız ya? Anneniz topluyor arkanızdan tabii. Özür dileriz anne. Biu. Kızlar bir şey demedim ki. Sadece toplamanızı söyledim. Bir dahakine olmasın lütfen. Tamam anne olmayacak. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyoruz yani. Mutlu oldum çocuklar şu anda.
Bu arada arkadaşlar ben çocuklara yatak alacağım. 2 katlı. Bakın şundan göstereyim. Bundan alacağım yakında. Çocuklar yakında çok güzel bir yatağınız olacak. Yay! Çok mutluyuz canım annem. Aşağı gidip yemek yiyelim. Ben aç değilim ama. Ben açım. Sırf kendini mi düşünüyorsun? Sen bana öyle diyemezsin. Dedim bile. Hadi ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Vaa. Kaç. Kaç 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 kaç. Kavga etmezler. Oyun oynuyorlardır ya. Allah'ım inşallah öyle. Vah, sakın ha. Şnak. Ha, ha. Anne! Kızım tören yaptım resmen. Bir tören bitti şu anda. Bana vurdu. Ben onu vuracağım. Hayır kızım, hayır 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 hayır. Gelin buraya, ayıracağım sizi. Kızım bir de sen bana vurarsın he? Sen bana vurarsın he? Sen görsün. Bunu kırayım. Kırma, tamam. Tamam. Ne açsam ya? <laughs> Bulamadım. Ben de atayım bunu. Açana. Fışık. Iska ıska. Aşana. Oh. Aşana. Yine tuttum bak. Aşana. Bak ben de tuttum. Al sana. Kızlar yeter artık ama ha. Benim de bir sabrım var ya. Kızdım şu anda. Ama ya başlattı. Ben sadece açım dedim. Ya tamam da yani. Uf. Ama kavgaya son gaz devam. Görüşürüz annem gidince. Bakalım kavga ne olacak. Anne ben de acıktım. Kavga ettim ya. Kavga edince acıkıyorum. Tamam yemek yemeye hadi. Aa yeter be. Cidden artık usandım bu kavgadan ha. Kızmak da istemezdim ama biraz haklıyım kızmakta. Gelin hadi. Yemek yemeye gidiyoruz. Ay açtım yanlışlıkla ya. Telefonlarım falan var. Cik cik. Efendim. Deli. Benimki daha güzel. Hayır benimki daha güzel. Kızlar. Tamam anne tamam. Delinim. Yemek yiyecek misin?
Ben yedim, ben yedim. Ben yedim, ben yedim. O değilmiş. Kılı bacak. Ay yok, tüysüz. Bunun adı tüysüzdü. Efendim? Yemek yiyecek misin? Evet yiyeceğim. Yemek acıkmış çocuk. Abdurrezzak kılı bacak 31. Aç değilim, sormana gerek yok. Tamam hadi gidiyoruz çocuklar yemek yemeye. Evet şimdi bir şeyler hazırlayacağız çocuklara. Ben aç değilim. Aç değilim desem olmaz ama bir şey yiyorum desem ki daha iyi olur. Çocuklara sütlerini falan koyup geliyorum. Evet periler. Kendime böyle bir makarna kızartacağım. Bu arada bu hazır makarna, o yüzden öyle kızartılıyor, bir şeyler yapılıyor. Böyle yağ falan katılıyor. Bu arada biraz su eklememiz gerek o yüzden. Tamam. Oldu. Şimdi kendime biraz içecek alacağım. Çocuklara mamalarını hazırladım. Sonra da tüysüze de vereceğim. Zeytinin zaten maması hazır. Ben yiyecekmiş o da. Kendime ne alsam, ne alsam. Şey alayım ya. Gazoz. İyi bence bu. Şimdi çatal alacağım. Indomine aşkım, noodle'ım. Noodle'ları çok severim. O yüzden siz benim hem piyem hem de noodle'larımsınız. Şu tabağın altına koyacağım ya da ya. Güzel olur ha. Böcek sana ne yedirek? Al işte geldi yine başım derdi. Neyse şunu bırakalım, sonra yaparız. Dur. Evet şimdi kendimize bir şeyler hazırladık. Bu arada biz bardakları alta koyuyoruz. Ama ben buraya koyacağım. Evet böcük çok acıkmış. Direkt yuttu zaten, anlarsınız. Ben de direkt yutacağım yani. Gördüğünüz gibi çocuklarıma mamalarını yedireceğim şimdi. Şunu da içivereyim. Al anne. Dur annem, emziklerinizi çıkartın. Elinize alın lütfen. Lütfen çocuğum. Ne oluyor lan, oyun buktu şu anda. Şuraya koyalım. Ha oluyormuş. O zaman emziklerinizi alta koyuyorsunuz annem. Sen tutabiliyor musun? Bak sen yakalasın. Evet al annem. Tamam sen yedin bakalım. Ver annem. Oyun bin bir türlü bokta şu anda.
Tamam, bulaşıkları ben sonra yıkarım. Şimdi acil işim var. Annem ben mi ya? Annem alın emziklerinizi, sütünüzü de içiverin. Evet, gel bakalım böcükler. Anne böcüğü ben alacağım. Evet. Evet, şimdi anne ve kızlar çıldıracağız. Böcük. Böcük hayatına devam ediyordu. O sıralar böcük zeytin tarafından <laughs> böcük gidiyordu. Evet, parti başlasın. Bu emzik de gitsin ya. Annem ya ben de en kötüsü en koyusu geliyor. Oh mis mis. Ay çok bakımlıyız. Kızım bunu her gün yapıyoruz. Parti yani arkadaşlar. Yani benim çocuklarım böyle süslenmeyi aşırı çok severler. Ama yani böyle makyaj yapmayı, bakım yapmayı. O yüzden <laughs> yani her gün değil de bazı günler, mesela bugün kaç? Pazar günleri, yani yarın, yani neyse işte pazar günleri böyle bakımlar yapabiliyoruz. Ay ne yapıyorum ben? Anne bekle bekle. Al anne kendine sür, kendime süreyim ben de. Çocuklara da sürdük. Mis, mis, mis. Oje de süreceğiz değil mi anne? Ben sürüyorum. Otur bakalım kızım. Bu arada arkadaşlar hızlı hızlı çekiyorum videoyu çünkü şarjım az ve şarj aletimi bulamıyorum. Aa, yattım. Bir de parfüm. Hay Allah ya. Kötüsü çıkıyor bana. Tamam, bu olabilir. Şöyle. Evet çocuklar, gelin bakalım, size küçük fırçayla yapıyorum. Gel bakalım. Bir. Hani ben süreceğim ben. Kızım tamam hadi. Siz bana sürersiniz işte. Hemen kendi sürer o sırada. Piu. Göklerde kartal gibi. Niye bana vuruyorsun? Göklerde kartal gibi. Yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Tamam. Geri geldim özür dileyince, ne yapayım? Kardeş yüreği işte. <laughs> Bu arada ablam şu anda bir şeyler izliyor. Şarkı şöyle. Sen sar ben hoş olurum da. Çocuklar. Yüz maskeleri burada sürülebilir. Evet pie'lerim. Bunun ikinci partı gelebilir. İsterseniz çok eğleniyoruz çünkü biz. Video bu kadardı. Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. Bu arada şu şapkamı takacağım yine. <laughs> Bay bay. Şu gözlüklerden de takalım mı? Bay bay neyse.